Öyle oluyor.
Eşit denge.
He.
Sen tek başına idare ediyorsun hemen hemen, değil mi şeyi?
Burayı mı?
He.
He İrfan abi, öyle bir işte. Başka zaten çalışacak biri yok burada.
Doğru.
Hı.
Kaynamadım oğlum içeride.
İşte annem babam ona göre pek.
Tabii onlar senin gibi koşamaz.
He. Tabii tabii.
Keçi koşana da koşar yani.
Tabii tabii dayı.
Doğru. Mesela yarın göççü olduk muydu? Çok ipi bir mesele çıkıyor.
Fırtına. Çıkar. He.
Her yeri bozuyor işte, ne bileyim ben.
Değil mi?
Ben göçmesi ben zor yani. Nail müdür gelmedi herhalde, değil mi?
Nail mi?
He. Sen tanır mı onu?
O burada.
Öyle mi?
Fabrikada müdürlük yapan mı?
Yok, o yok.
Yok mu?
Şişman olan abi.
He.
Sen tanıyor musun onların hepsini?
Tanırım tanırım.
He, o yok Nail abi.
Hmm.
Ama burada başka bir, senin dediğin gibi bir Nail daha varsa, yani ismi o şekil varsa
Kuruyorduk şuraya mesela.
Tamam. Mesela bu bölgelerde en iyi tutulan yerde burası var.
Hmm. Burası çok güzel ama.
Yok, en iyi zaten bu aralarda bölge olarak bir Konya'dan olsun mesela, şuradan buradan.
Bu bölge ha.
Şu bak bizim evin olduğu şu etrafları var. Şu arka yüzde de çadır tutan yok zaten.
Evet. Yok.
Bu yok, geldiğiniz taraflara tutan yok. Mesela şu çeşmenin oralara falan tutmuyorlar.
Yok ha.
Mesela şu bölgelere bizim yakınlarımıza tutuyor.
O iklimle ilgili işte, havanın şeyiyle ilgili herhalde.
Evet evet. Ne bileyim işte piknik yapıcı olan kim olursa olsun ben 10 kişi gelsin çeşmenin yanında zaten oralarda ağaç yok ya.
He.
Oralarda yapan yok yani.
He.
Hepsi bura geliyor. Şu ilerisinde az bir.
Düzlük kendini.
Evet evet doğru. Özge abla ben sevmesem zaten burada dururum.
Tabii ki severim.
Anne ben bıyıktan yemeyeceğim.
Tamam.
Özge abla bu da mı telefon? He?
Bu biraz akılsız telefon. Sen aradın mı bunu?
Anne anne.
Yok ben aramadım. Burada zaten telefon çekmez.
Çekmiyor mu?
Anne.
Hı.
Anne benim bundan yap. Bundan buraya kat.
Tamam.
Kaç.
Çok olurmuş buralarda.
Elektriği
Ya.
Tütün yani sigara şeyi mesela öyle anlatırlar.
Tabii tabii aynen dayı. He.
He, kaçakçılık şeyleri yaparmış.
Elektriği bile bulamam.
Öyle söyledi bana.
Yok, cennetten geldiyse bulamaz.
Hı.
Karaman'ın Çamlık'ta da çok 7 senem falan çalışmış.
Oğlum şeyden altına koyup gelirken alı yakar.
Oranın müdürü falan hatta gitme ben
Hı.
Tamam oğlum.
senin gibi ben kimseye bir malzemem olsun bir şeyim olsun güvenip de
Hı.
Nereye oldu?
şey demem hani sana her şeyimi güvenirim diye söylemiş yani ona da öyle söylemiş.
Nereye oldu? <laughs> Oğlum. Gel.
İyi bir adammış yani.
Gel Cennet buraya yanıma.
Cennet altına oraya.
Gel kızım.
Cennet altına bana verdi diye bak şeye çikolata. Cennet.
Gel.
Verdin mi?
Gel. Buraya gel gel gel. Gel bakayım gel. Gel Cennet bak.
Cennette bir akıl var süper.
Ya.
Bu diye ben koyunu yalnız güder gelirim. Sizin hepiniz buralarda durun diye.
Yapar mı?
Ama onlar öyle demiyor. Ben güdemem koyunu diye bu güderim diye.
Ha. He, geçti dayım. He. Bunlar şimdi buradan bir yere mi atlanıyor? Nasıl çıkıyor bu traplar?
Çıkaran havuza bak.
Biz bunların fotoğrafını çıkarırız. Gelir bu tarafa yolumuz düştüğünde de getiririz.
He. Şey internetlere de gidiyorum böyle.
İsterseniz gider tabii.
He.
Cennet gördün mü?